Evet arkadaşlar. Şimdi nereden başlayalım? Türkiye'nin geleceğini Avrupa'da görenlerle bir kere kurtulamazsın. AKP ve Erdoğan'la kurtulamazsın. Bu gerçek. Çünkü Avrupa sömürgecidir. Amerika'da öyle. Hem sömürgeciler. Yani Yahudi Hristiyan Haçlı şu an kitabı iki kısımdan oluşuyor biliyorsun. <clears throat> Biri bir Amerika olmuş, öbürü öteki Amerika. Dolayısıyla <clears throat> Yahudi Kürdü seviyor, Hristiyan Türk'ü seviyor. Gibi bir sahne oluşmuş. Erdoğan Obama ile ya da şimdi Biden alacak yerini herhalde böyle sevişiyorlardı hatırla, böyle elini yanına koyuyor falan. Şimdi Barzani de Trump da demek ki sevişiyordu herhalde. Yani sevişiyor derken şöyle yani elini böyle koyuyordu falan. <laughs> Değil mi? Biz görmedik o sahneyi tabii. Obama'yı görmüştüm ama. Obama ile Erdoğan'ı görmüştüm. Öyle bir şey yakalamışlar. <clears throat> Yani bu Haçlı'nın adamı Erdoğan. Haçlı'nın Mehdisi Erdoğan'la. Geleceğin son nokta arkadaşlar. Türkistan. Yarı Türkiye. Türkistan ya da Barzani devreden çıkarılırsa, Yahudi devreden çıkarılırsa devre çıkaramazlar herhalde. Zor. Yani bölünme olur. Son nokta o. Erdoğan'la Barzani arasında, Yahudi ile Hristiyan arasında Türkiye'nin bölünmesi. Böyle bir sahne olurdu. Olmadı şu anda. Amerika dışlandı, Rusya yanaşıldı. Ama Rus da Karabağ'ı ilhak edecekmiş falan diyorlar. <laughs> Rus da kerek çıkarsa ne olacak? <clears throat> Ya Amerikan'la Rus anlaşırsa, hepsi bir anda saldırırsa ne yapacağız? Bir de o var. Ama böyle bir şey olmayacak sanırım çünkü kehanet var. Rusya'nın İstanbul'a gelişi, sonra Avrupa'ya gidişi. Ha. Bu Hristiyanlıktaki mezhepçilik bize yarayacak galiba burada. <laughs> Hani Katolikler, Türkler falan birbirlerine şey diyor, kafir diyorlarmış ya. <laughs> Şey gibi, Alevi Sünni gibi şey falan işte. Onlar kafirdir falan diyor. Ama bizde de oluyor. Bölünmüşlük evet her yerde var. <laughs> Hmm. O zaman ne yapacağız? Ya Rusya ile bir şekilde anlaşabilirsek Amerika'ya karşı bir çözüm olur. O süpersonik atomlar var ya. Anında vuran. Bum. Şimdi Amerika'nın saldırma ihtimaline karşı tek kozu Türkiye'nin <coughs> süpersonik atom. <coughs> İHA MİHA bunları geç. İHA'lar oha değerinde. Adam bir ızgara yapacak uzaktan. Anlatmıştım Ray Gun microwave teknolojisi çalışıyorlar üzerinde. Belki de bir iki ay yaparlar yani. Lan 1000 kilometreden Ray Gun atacak. İHA'lar oha olacak. Sivrisinek gibi düşecek. Pat. Ne yapacaksın o zaman? İşte süpersonik atom gerekiyor. Hızlı, son derece hızlı. Ya da ama İHA teknolojisini batıdan alıyorsunuz. Süpersonik en iyisi ya. İHA'lar bir yere kadar. Çok bir dakika. Ama uyduda da bir şeyimiz yok ki. Uydumuz da yok ki doğru düzgün. Hepsi dışa bağımlı. <coughs> Ve işte bu bağımlılık sömürge ediyor ülkeyi işte. Adam İHA'yı veririm sana diyor ama işte altından %96'sını alırım. Kanada'ya işte Avustralya'ya gidiyor. <clears throat> Niye Avustralya'ya gidiyor? İngiltere'nin Amerika'sı da ondan. Avrupa'nın Amerika'sı da Amerika, normal Amerika. İngilizlerin Amerika'sı Avustralya, evet. Aha. Elazığ'daki maden, evet, İngilizlere gidiyor o zaman. Türkiye böyle talan ettiren adamları tepenizde tutarsanız arkadaşlar daha çok çöpten yemek toplarsınız. İşinizden de olursunuz, eşinizden de olursunuz, her şeyiniz gider. Yani bu sömürgecilerden kurtulmak gerekiyor. Bağımsız Türkiye gerekiyor arkadaşlar. Normalde belki de Kurtuluş Savaşı gerekiyor. <laughs> Şu andaki şu Türkiye, şu andaki şu şartlardaki Türkiye, sömürge Türkiye bir şekilde bağımsız olması gerekiyor. Ama doğru bir yöneticiyle kansız ya da Türk ordusu komple ele geçirecek ya. Evet, komple. Mehdi çıktı diyecek. Mehdi burada, evet benim. Bana devredecek Türk ordusu. Meclisine yardımcı olacak. Cumhurbaşkanı yapacak. Ben de hepsini tekmeleyeceğim. <laughs> Mehdi burada, Mehdi benim işte. Büyük Mehdi'm de başka Mehdi yok. Olsa çıkardı. Anlatmıştım ya. Ufak bir hatırlatma. Sahip kıran Muhammed Aleyhisselam'ın doğumunda görünen Jüpiter Satürn birleşimi işte İsa'nınkinde de Bethlehem olmuştu. Bethlehem.
Muhammed'inkinde de Jüpiter Satürn birleşimi. O sahip kıran dedikleri. Oldu, 10 günü geçti, 2 hafta oldu belki de. Kimse yok. Benden başka kimse yok. Dolayısıyla Erdoğan'a Mehdi çıktı derse tanıyamazsa şey yaparsınız. Tanırsa zaten bana devreder o. Tanıyamıyor işte. Herhalde. İşte görmedi bile daha. Bilmiyorum. Görmüştür ama illa görmüştür. Herhalde delinin teki sanıyor. <laughs> Büyük ihtimal çoğunluk öyle sandı çünkü. Ne yapacağız o zaman? Erdoğan evet, Deccal'le ortak. Süfyan oluyor. Gerçek bu. Yolunu şaşırmış. Avrupa ile Amerika'da görüyor şu çıkışı. Onlar Deccal diyen Mehdi'sini tanımıyor. Tanıyamıyor ya da. <clears throat> O zaman etkisiz hale getirilecek, yani devre dışı. Başka çare yok. AKP'li bile memnun değil AKP'den yani. <laughs> Herkes birleşip şu mevcut yönetimden kurtulacak ya. Hı? Mehdi burada bana itaat etmeniz gerekmiyor mu? Tanıyamadınız mı? Ben dediğim şöyle, bağımsız olmalıyız. Evet. Şu anda sömürgesin arkadaşım. Mesela açık, net bir şekilde söyleyeyim. Şu anda Kaz Dağları'nın yolmuş kaza dönmüş. Elazığ'da Avustralyalılar. Bir daha vardı, unuttum. Ülke talan ediliyor şu anda, evet. O yüzden kasada para yok. <laughs> Bir de dışarıdan da tabii Trump yönetimi de şeyi arttırdı, doları. Yahudiler yapıyor sanırım. Evet. Bölünmedik ya ondan. Yahudi verirsen belki ortak karar alır. Ekonomisi çökertiyorlar ya. Zaten Trump demedi mi ekonomisini çökertirim falan. Çökertti zaten, bitti. Ekonomi namına bir şey yok yani ülkede. Balon yani öyle. Dışarıdan gelen paralarla. <coughs> Katar'dan şuradan buradan. Onlarla dönüyor. Ne yapacağız?
Mehdi benim tanıyabilirsiniz. Erdoğan'ı bir tatile çıkarın. Ve FETÖ'nün yanına doğru bir tatile gitsin. Yorulmuştur hem. <laughs> Dinlendirin orada. Tamam mı? Beni de Cumhurbaşkanı yapın. Ben de vatandaşlık maaşı, kaynaklar bize kalınca tabii. Doğal kaynaklar bir kere iptal. O PDK'lar iptal. Sömürgeciler def edilecek. Yok. Ya da teknolojik bir fayda varsa da yardımcı olduğu kadar bir pay verilir canım. %10 falan. En fazla 10. Versin, 90'ı bize kalır. Vatandaşlık maaşı verilir. Ondan sonra fabrikalar açılır. Özelleştirme yasak. Her şey devlet kontrolünde olacak. <clears throat> Evet, devlet her şeyi hakimiyetine alacak. Ve devlet her şey şeffaf olacak. Devlet kendini izleyecek yani. Yani günde sağlam çalışmayan bir yer varsa, seyiriyorsa falan, bir casus falan <laughs> varsa omuzu seyiriyorsa falan, tak diye çık lan oradan diye atacak. Yani tam bir hakimiyet. Bağımsız olacağız. Ve Rusya ile aramız umarım düzelir. Çünkü o süpersonik atomlar çok etkili olur. Amerika'ya karşı Rusya demiştim. Başka çaren yok. <coughs> Amerika hem sömürgeci hem bölücü değil mi? Biden olsun, Naydın olsun. Yahudi, Hristiyan fark etmiyor. Trump, Biden fark etmiyor. Bunlar sömürgeci. Bunlar çünkü bizi kafir kabul ediyor. Bana da Omen diyor zaten. Lucifer diyor, Omen <laughs> diyor. Kimisi. Kur'an'ı kabul etmiyor ki. Yani Kur'an'ı kabul etmeyen insanlarla fazla detaya girme. Öyle söyleyeyim. Çıkar ortaklığı yapabilirsin aile. Ama aleyhine uğraşmadıkça. Gidip de senin Müslüman kardeşini bombalıyorsa Irak'ta olduğu gibi ya da Suriye'de, o zaman ortaklık biter. Kur'an'a uyacaksın. Kur'an ne diyor? Aleyhine uğraşmadıkça, anlaşmaları yerine getirdikçe diyor. Şartları yerine getirdikçe sana ya da din kardeşine zarar vermeyecek. Tamam. Veriyorsa ki veriyor, sömürüyor şu an Amerika mesela, sömürgeci. Bildiğin sömürgeci. Petrolleri tokatlıyor. Irak'tan, Suriye'den. Oh, götür.
Sahipsiz mi sandın burayı? Mehdi burada, Mehdi burada, Mehdi burada. İtti tanıyan itaat edecek. Amerika tekmelenecek. Avrupa'da öyle. Ha, onlar Lucifer'ın ve sahte İsa sandıklarının İsa olmadığını ama İsa'ya yardımcı olmaya çalışacak biri olduğunu meşhur peygamberin anlattığı, son peygamberin anlattığı Mehdi olduğunu tanıdıklarında o Lucifer yok işte sahte İsa falan diye saçmalamayıp uyarıcı olduğunu anladıklarında o zaman şartlar değişir o zaman. Kur'an'da birleştikten sonra hepimiz kardeşiz zaten. Genetik olarak kardeşiz zaten. Bütün insanlık kardeş. <coughs> Evet. Uzaktan yakından hepimiz Trump'la akrabayız. <laughs> Biden'la da. Doğru. Ama işte dinlerinde ısrar etmeleri sorun oluyor. Kur'an'ı es geçmeleri Rabbi kızdırıyor ve dünya savaşına bile götürebilir yani işi. O, onun takdirinde. Yapabilir yani, gücü yeter. Tanrı, tek Tanrı, hem de alternatif de yok. <laughs> Ona göre. Evet. Konuyu biraz dağıttım mı? Bir dakika. Ya Erdoğan da Mehdi beklemiyor öyle, bir dakika. Gereksiz kan şiddete gerek yok. Teklif edin o zaman. Mehdi işte şu adam da beni göster. Ya dediklerimi yapsın. Ki yapıyor genelde ama. Hepsinde değil. Halkını ezme diyorum mesela, eziyor ama. <coughs> Sömürtme diyorum, ülkeyi sömürüyor. Avrupa'dan uzaktır diyorum. Geleceğimizi Avrupa'da görüyorum diyor. Sonra bana devredecek, böyle yürümez. Haçlı'nın Mehdi'si Muhammed'in Mehdi'sini devretsin. Evet, bunu başarın. Kurtulmak istiyorsanız. Aksi halde Türkiye Saraybosna olma yolunda hızla ilerler. Hatta olduk sayılır aslında. Saraybosna gibiyiz, doğru. Evimi sattım geçinemiyorum diyen gibi olacaksınız yakında. Dikkat edin. Erdoğan'dan kurtulmanız gerekiyor. Karşıda gerek yok. Bana devretsin. Tamam. Güzellikle söyle. Mehdi çıktı burada. Bana devretsin. Kendisi tatile gitsin canım. Amerika'ya FETÖ'nün yanında tatil yapsın. <laughs> Sorun yok, tamam. Mehdi beklemiyor muydu? Burada işte. Bana şiddete gerek yok. Bana devretsin. Ben her şeyi toparlayayım. Sömürüyü bitireyim. Ruslardan hızlı süpersonik atom alalım. Ekonomik kalkınmalar, fabrikalar, şunlar bunlar. İşsizlik bitsin. Vatandaşlık maaşı falan. Onlar da ayarlansın. Ülke rahat ersin. Amerika'ya da sürüm olmayacak. Oraya da aynı şekilde Türk Birliği kurulacak. Türkler, Müslümanlar hepsi birleşecek. Amerika orada barındırılmayacak. Amerika, Orta Doğu'da. Tamam. Bu kadar. Hoşçakalın.